DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Baraj dizisi yeni bölümde neler olacak? Nehir ve Nazım'ın mutlu olmasını isteyenler, Bahar cadısının aradan çekilmesini isteyenler beğeni tuşuna bassınlar, sayımızı bilelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı da unutmayın. Nazım, Nehir ve Bahar'ın kendilerine söyledikleri yalanı öğrenecek ve bu sebepten ortalık karışacak. Nazım iki kadından da hesap sormaya niyetli ama ikilinin yalanlarına da daha fazla tahammül edemez hale gelecek. Nazım kafa dinlemek için Mert'i de alıp herkesten uzaklaşmak isteyecek. Mert olanlardan habersiz babasıyla güzel bir gün geçirecek. Nazım'ın Mert'i eve getirmemesiyle telaşlanan Nehir ikisini bulmak için yola çıkacak. Sonunda Nazım'ı bulan Nehir hiç olmadığı kadarıyla onunla dürüstçe konuşacak. Hala onu sevdiğini söyleyen Nehir'e Nazım'ın inanmaya niyeti yoktur ve bunu Nehir'in gözünün içine bakarken söylemesini isteyen Nehir istediği cevabı alabilecek mi? İlerleyen bölümlerde göreceğiz. Bahar, Nazım ve Nehir'in bir araya gelmesini hiç istemediğinden Nehir'e bir tuzak kuracak ve Nehir düştüğü tuzakta zor anlar yaşayacak. Peki Nehir'i o yerden kim kurtaracak? Bu isim Nazım mı yoksa sürpriz bir isim mi olacak? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.